Herkese selamlar, iyi akşamlar arkadaşlar. Dogecoin ile alakalı şöyle uzun bir video yapmayı planladım. Umarım beğenirsiniz, sonuna kadar da izlersiniz. Bu arada videoyu beğenmeyi unutmayın. Şu Dogecoin videolarının da artık beğenilerinin artmasını bekliyorum. Sizlerden istirham ediyorum. Şimdi Dogecoin ile alakalı öncelikle söylememiz gereken şudur. Bütün bu piyasanın hareketlendiği bir süreçte 25 sent civarında odaklanan ve buraya sıkışan bir kripto parayı benim şu aşamada satmam zaten çok saçma olur. O yüzden satmıyorum. Bu birinci hamlemiz. İkinci hamlemiz, Dogecoin bilinen balinalara sahip. Mark Cuban, Elon Musk gibi büyük balinalara sahip bir kripto paradır. Elon Musk'ın örnek veriyorum milyarlarca dolarının olabilme ihtimali olduğu bir kripto parayı ben o satmadığı sürece satmayı planlamıyorum. Üçüncü olarak önümüzde Tesla anlaşmaları var ki Elon Musk'ın bir tane tweet'i vardı, unutmayın. Geçenlerde %10'luk Tesla hisselerini sattı, satacak. Bunları acaba Dogecoin'le mi yapacak? Bu anlaşmaların gelebilme ihtimalinin olduğu bir kripto para. Seneye Starlink uyduları, SpaceX, Doge 1 uydusunun 2022'nin başlarında fırlatılabilme ihtimali ki uydunun adına dikkat edin, Doge 1 uydusu. Bu uydu fırlatıldığı zamanki ücretlerin Dogecoin ile yapılma ihtimalinin her zaman ortada olması, masada bunların olduğu bir ortamda ben bu masadan kalkmıyorum arkadaşlar. Az buçuk poker falan biliyorsanız, batak biliyorsanız kağıt gelmeye başladığı zamanlarda masadan kalkılmaz arkadaşlar. Nerede kalkılır? Gerçekten kazandığınızı hissettiğiniz anda masadan kalkarsınız. Ya Range Rover ya Game Over. Umarım biz Range Rover yolculuğuna devam ederiz. Şimdi gelelim Dogecoin ile alakalı aslında Dogecoin yatırımcılarının bilmesi gereken ekstra maddeleri. Biz şu ana kadar Dogecoin ile alakalı birkaç tane bilgilendirme videosu yapmıştık. Sıkıcı videolar yapmıştık. Şu anda farklı bir taraftan daha bakacağız. Nedir bu? Dogecoin'deki ücretler, transferlerdeki ücretler. Bu nedir arkadaşlar? Şimdi geçenlerde Dogecoin geliştiricileri 2 gün önce bir tane fotoğraf paylaştılar. Dediler ki Dogecoin için transfer ücretleri 0.0001 Doge olacak. Bunu söylediler. Peki bu oran Ethereum'da nedir? Ethereum üzerinden yaptığınız herhangi bir işlemde arkadaşlar 25 dolarla 100 dolar arasında bir fee ücreti ödüyorsunuz. Peki Dogecoin'de bunun düşük olmasının bize bir faydası olacak mı? Tabii ki olacak arkadaşlar. Yeni yatırımcıları çekecek ki bu arada Yani siz kendi açınızdan düşünmeyin lütfen bu olayı. İnsanlar 100 tane Bitcoin, 500 tane Bitcoin, 1000 tane Bitcoin'i transfer etmek istiyorlar şu anda seninle benimle. Yani bize gelen haberlerde daha 2 gün öncesinde 500 tane Bitcoin'i transfer edildiğini söyleyen bir arkadaşımız bana ulaştı. Yani böyle bir piyasada bu işlem ücretlerinin çok düşük olması demek yatırımcıları bir şekilde Dogecoin'e çekecektir arkadaşlar uzun vadeli olarak. Peki bizim şu anda beklediğimiz asıl hamle neydi? Her zaman söylüyoruz. Elon Musk. Elon Musk bizi terk etti mi? Etmedi arkadaşlar. Yani yine diyoruz, Elon Musk'ın Twitter'ına girin. Herkes girebilir. Burada 106 tane takip ettiği kişi var. Bu kişilerden 4 tanesi Dogecoin ile alakalı, Dogecoin'in geliştiricileriyle alakalı. Elon Musk'ın kimseyi terk ettiği falan yok. Sadece kendisine göre bir zaman belirliyor. Umarım o zaman da yaklaşır. Şimdi bu Dogecoin çok sıkıştığı için insanlar artık bunaldılar. Yani Shiba yükseldi, Solana yükseldi, Cardano bile yükseldi bile diyorum. XRP 50 centlerden 1 dolar 10 centlere kadar yükselmiş durumda. XRP bile yükselmiş durumda. Bizim Dogecoin'imiz neden kımıldamıyor hocam? Yani şu anki süreç arkadaşlar Şubat, Mart aylarındaki sürecin aynısını yaşıyoruz bence. Yani şu anki ruh halim, aklım bana diyor ki kardeşim sen bu Dogecoin'den para kazanamıyorsun artık, sat bunu diyor bana. Kişisel konuşuyorum şu anda. Kalbim evet diyor, duygusal yaklaşma diyor. Yani aşık olma kripto paraya diyor. Ama tekrar aklıma yöneldiğim zaman diyor ki arkadaşlar Dogecoin artık en dibi burası. Yani buradan 25 centten düşeceği yer 20 cent civarı olabilir. Buradan zararına niye satayım? Karda bile olsam kardan zararına niye satayım? Sen bunu 70 centte bile satmadın diyor benim aklım, şu anki aklım bana. O yüzden buradan satmayı da asla düşünmüyorum. Nerede satacaksınız hocam? Arkadaşlar hedef belli zaten. 2023 10 dolar, 3 dolar, 5 dolar civarlarına bir şekilde geldiği zaman biz bunu zaten satacağımızı söyledik. Peki buraları görebilir miyiz? Hocam 3 dolar olduğu zaman 400 milyar dolarlık bir market değerine ulaşmamız gerekiyor. Biz buralara ulaşabilecek miyiz? Arkadaşlar bütün kripto piyasası yükseleceği zaman buradaki 400 milyar dolarlık market değeri çok da büyük bir market değeri anlamına gelmeyecek. 2 sene sonra bütün kripto piyasasının 10 trilyon doların üzerine çıktığını göz önünde bulundurursak arkadaşlar şu aşamaları rüyamızda göreceğiz. Nasıl ki 5 sene önce Dogecoin alsaydık dediğimiz gibi 5 sene sonra da 3 sene sonra da aynı cümleleri kullanacağız. Keşke şu 2021 yılındayken Dogecoin alsaydık da şimdi şu kadar paramız olurdu cümlelerini sürekli kullanmaya çalışacağız. O anlamda ben asıl büyük yatırımımı herkes biliyor.
Dogecoin'de yapmıştım. Hocam Shiba'ya yapsaydın oradan 10 kat vururdun cümleleri sürekli geliyor. Evet, vurabilirdim ama bunu kestirme zamanımız belli olmadığı için ben yaptım abiciğim sepetimi. Shiba'dan vurdum. Şimdi geldi Dogecoin. Dogecoin'den de şöyle güzel bir vuruş gördüğümüz zamanda da yaslanıp daha rahat bir hayat yaşamayı ümit ediyorum. Geleceğini çok parlak gördüğüm bir kripto paradır. Neden Dogecoin? Madem tecrübelisin neden Dogecoin'e yatırım yapıyorsun diyen arkadaşlar da var. Arkadaşlar her kripto para yükselmez. XRP'nin 2018 fiyatına bakın. Şu anki fiyatına bakın. Ondan sonra gelin neden bu gibi kripto paralara yüklenmeye çalıştığımızı anlarsınız. Bitcoin de yükselir. Belki 10 kat yapar Bitcoin. 600 bin dolarlara vurabilir. Evet. Ethereum belki 100 bin dolarlara vurabilir. Evet. Ama onların 10 kat yaptığı yerde Dogecoin'in en az 50 kat yapabilme potansiyelinin olduğunu gördüğüm için de yine Dogecoin'e yatırım yapıyorum. Faydalı bir video olduğunu düşünüyorum. Kendinize iyi bakın. Beğenmeyi unutmayın. Ekstra eklemek istediğiniz herhangi bir durum varsa lütfen yorumlarda buluşalım. Yatırım tavsiyesi vermiyorum. Yaptığım sepetim hakkındaki bilgileri sizlere aktarıyorum. Hepinizi seviyorum. Bütün Doge'culara sabırlarından dolayı, şu zor günlerde bizleri bırakmadıklarından dolayı, yalnız bırakmadıklarından dolayı hepsine ayrı ayrı teşekkür ediyorum arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bütün Doge'culara bol kazançlar.